Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Sporting C P ve Arsenal, kendi liglerinde istikrarlı performanslar sergileyerek rakiplerine üstünlük kurmayı başaran takımlardır. Sporting C P'nin kendi sahasındaki güçlü savunmasını, Arsenal'ın etkili hücum hattıyla dengede tutması karşılaşmanın seyrini belirleyecek önemli faktörlerden biri olacak. Diğer yandan, her iki takımın da yüksek tempoda oynamaya meyilli olduğunu ve hızlı hücumlarla gol bulma eğiliminde olduklarını göz önünde bulundurarak, golle sonuçlanabilecek bir maç bekliyorum. Avrupa sahnesinde deneyimleri nedeniyle Arsenal daha fazla baskı kurabilir. Fakat Sporting C P'nin de ev sahibi avantajına sahip olduğunu unutmamak gerekir. Oyunda bir avantaj sağlayabilecek set piece durumlarında, her iki takımın da kritik önem taşıyan bu anlarda etkili olabildiğini görüyoruz. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.